Evet, şu anda Erzingaz yetkilisi, petrol ve doğalgaz mühendisi, proje yapım sorumlusu Fatih Aydın ile birlikteyiz. Fatih Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz sahamıza.
Hoş bulduk. Çalışmalarınız hakkında bize bilgiler verebilir misiniz?
Tabii. Şimdi 13 Mayıs 2007 tarihinde başlamış olduğumuz yatırım programımızın yaklaşık olarak şu gün itibariyle %75'lik kısmını bitirmiş vaziyetteyiz. 4 mahallemizde çalışmalarımız sürüyor. Bu mahallelerimiz Mimar Sinan Mahallesi, Ergenekon Mahallesi, Yavuz Selim Mahallesi ve Bahçelievler Mahallesi.
Evet.
Şu anda da arkadaşlarımız görüyorsunuz. Boru hattı çekimi yapıyorlar şu an itibariyle de. Şu an bulunduğumuz bölgede ana hattımız denen çelik hattımız mevcut. Buradan geçecek ve şehrin ortasından geçip de daha kamu lojmanlarına kadar devam edecektir önümüzdeki yıllarda.
Evet.
Diğer iki ekibimiz daha var bu ekibimiz haricinde. Diğer iki ekipten bir tanesi servis hattı demiş olduğumuz bina bağlantı hatlarını yapıyorlar şu anda.
Evet.
Diğer ekibimiz var. Onlar da polietilen dediğimiz sokak aralarındaki ana hatlarımızı yapıyorlar. Bu üç ekiple beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kısmet olursa da bu çalışmalarımızı 30 Eylül itibariyle sonlandırmayı planlıyoruz.
Evet.
Akabinde de hemen 4 mahallemize önümüzdeki dönemde de gaz arzı sağlamayı planlıyoruz.
30 Eylül'de çalışmalar sona erecek ve Erzincan ilk olarak doğalgazı 30 Eylül'de almaya başlayacak bu saymış olduğunuz 4 mahalle.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Bir de Erzingaz'ın yapmış olduğu yeni bir kampanya var tüketiciler için. Bu kampanya hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Şimdi 25 Haziran 2007 tarihinde biz abonelik merkezimizi şirketimizin bir tarafında başlattık.
Evet.
Süreci o şekilde başlatmıştık, abonelik sürecimizi. Şu an itibariyle de yaklaşık olarak 1000'e yakın abonemiz var Burhan Bey. Şu an önümüzdeki dönemde 1000'e yakın vatandaşımıza gaz arzı sağlayacağız. İlk olarak 4 taksit kampanyamız vardı. 30 Eylül'e kadarki kampanyamıza göre de abone bağlantı bedelimizi 4 taksit şeklinde vatandaşlarımızdan alıyorduk.
Evet.
1 Eylül itibariyle de başladığımız kampanyamıza göre de 31 Ekim'e kadar sürecek bu kampanyamızda abone bağlantı bedelimizi, bu 180 dolar artı KDV'lik abone bağlantı bedelimizi 5 taksit şeklinde alacağız.
Evet.
Vatandaşlarımızdan bu şekilde tahsil etmeyi planlıyoruz.
Bir de Erzingaz'ın doğalgaz acil hattı 187 çalışması var.
Evet.
Doğalgaz acil 187 vatandaşlar aradığı zaman doğalgaz hakkındaki bütün sorunlarını yanıtlayabilecek bir sisteme sahipsiniz.
Hı hı. Evet.
Bu sistem hakkında da bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii sistemle alakalı biraz bahsedeyim. Şimdi karşıda görüyorsunuz.
187 doğalgaz acil araçlarımızdan bir tanesi. Böyle iki tane aracımız var. Önümüzdeki dönemde ve 30 yıllık süreçte de vatandaşlarımıza 24 saat hizmet vereceğiz. Bu hizmetlerimiz nasıl olacak? Vatandaşlarımız sadece 3 rakam 187 numaralı telefonu arayarak doğalgazla alakalı her türlü problemini bizle paylaşacak ve anında arkadaşlarımız müdahale edecektir. Bu problemlerimizi de ben ufaktan size isterseniz sıralayayım.
Tabii.
Mesela vatandaşlarımız şehrin muhtelif yerlerinde, sokaklarda veya bina içlerinde, tesisatlarda ve servis kutularımızın bulunduğu yerlerde de bir takım gaz kaçağı ve gaz kokusu hissettikleri anda vatandaşlarımızın isteğimiz 187 numaralı telefonu aramaları. 187 nolu telefonu aradıktan sonra arkadaşlarımız hemen 10-15 dakika içerisinde olaya müdahale edeceklerdir ve olay yerine intikal edecekler. Bunun haricinde yine 187 ekibimiz diğer altyapı kuruluşlarının şehrin muhtelif yerlerinde ve doğalgaz hattının geçmiş olduğu yerlerde yaptığı kazılara da refakat edecekler.
Evet.
Ayrıca Erzincan halkımızın, Erzincan'ımızın daha güvenli doğalgaz kullanması açısından da yapacakları bir takım periyodik kontroller olacak arkadaşlarımızın. Bir takım vanaları kontrol edecekler.
Evet.
Bölge regülatörlerini, regülatörlerimizi kontrol edecekler. Bu şekilde Erzincan'ımıza daha sağlıklı ve güvenli gaz arzı sağlamayı planlıyoruz. Bu hizmetimiz de 24 saat üzerindendir. Yani günün 24 saati bu hizmeti vereceğiz halkımıza önümüzdeki.
Bunun dışında doğalgazla ilgili bilgi almak isteyen tüketiciler 224 44 22 nolu telefonu arayabilirler anladığımız kadarıyla.
Evet.
Çünkü aracınızın üzerinde bu numarayı da görüyoruz.
Evet. Evet.
187 doğalgaz acil hattı, 224 44 22'de doğalgaz bilgi hattı diyebilir miyiz?
Evet.
Bilgi almak için abonelik hakkında bilgi almak için numarayı arayabilirler.
Evet diyebiliriz. Evet. 224 44 22 nolu telefonla da şirketimize ulaşıp da doğalgazla alakalı vatandaşlarımız kafalarında kalan bütün soru işaretlerine cevap alabilirler bizden. Ayrıca şehrin muhtelif yerlerinde de bundan önce yapmış olduğumuz gibi bundan sonra da yapacağız tabii bunu. Şehrin muhtelif yerlerinde de bir takım bilgilendirme standları olacak. Vatandaşımızın bu şekilde de karşısına çıkıp da vatandaşımızın kafasındaki soru işaretlerine cevap vereceğiz biz.
Önümüzdeki yıl hedefiniz Erzincan'ın yüzde kaçı ya da kaçta kaçı doğalgazı kullanabilecek? Bir de bunu söylerseniz bize.
Şu anda yatırım programımıza bakarsak yaklaşık olarak Erzincan'ın 1/4'lik kısmını bitirmiş oluyoruz. Bu yıl itibariyle konuşursak.
Evet.
Önümüzdeki yolda yaklaşık olarak Erzincan'ımızın %75-80'i diyebiliriz. Yani 3'te 2'lik bölümünü
3'te 2'lik bölümü doğalgaza kavuşacak.
doğalgaz arzı sağlayacağız. Evet.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.